Bunlar Gel. da bize. Ay. Gel şunun üstüne koyalım da rahat rahat içelim. Kız bana bak. Doktor sana kahveyi yasaklamadı değil mi? Vallahi bilmiyorum bir şey demedi. Aman be. Bir kere daha bir şey olmaz ha. <laughs> Ellerine sağlık. Afiyet olsun. E artık iyileştiğine göre yarın onu görmeye gidebilirsin. Kimi? Kim olacak ya? Fırat'ı tabii ki. Oldu canım. İffet evet, saçmalama. Hayatta gidemem. Hem ne diyeceğim karşısına çıkıp? Merhaba. Beni hatırladın mı? Hani seni öyle dangalak ortada bırakıp giden kız. Ya ne olmuş yani? Kızım öleceğini düşünüyordun ve ona haksızlık etmek istemedi. Aa, ona bak. <laughs> Böyle söyleyince de kahraman gibi oldun ha. <laughs> Ayrıca seni sevmeyen de ölsün bence. Yok canım. Hem o beni çoktan unutmuştur. Zengin herifin teki. Etrafında bir ton kız vardır onun. İffet ne yapıyorsun? Parmaksız oğlu inşaatın internetten adresine bakıyorum. İffet Allah aşkına bırak şunu. <laughs> Buldum işte bak. Nefet ne olur bırakalım şunun peşini ya. Hem karşısına öyle çıkarsam kim bilir ne düşünür benim hakkında. Ya önceki hatalarını salla gitsin. Artık onlara tecrübe ediyoruz. Hem senin yepyeni bir kalbin var artık sen yepyeni bir Nazlısın. Bak yarın gidiyoruz nokta. Kız kuaför dünya para verdik ama değdi vallahi fıstık gibi oldum. Ay. Nefet. Yok kızım ben yapamayacağım. Ben dönüyorum. Aa! Delirdin galiba. Buraya kadar geldik. Hayatta olmaz. Ya hem ne diyeceğiz? Ha? Hiç düşünmedik. Bence bunu düşünelim. Yarın hazır bir şekilde gelelim. Nazlı, bir sakin ol. Tamam. Beni dinle. Biz seninle ne konuştuk? Hani eski Nazlı'nın hayalleri vardı ya. Şimdi bu yeni Nazlı o hayallerinin peşinden koşmalı. Şu kapıdan giriyorsun ve güzel yarınlarına merhaba diyorsun. Hadi. Hadi Nazlı. Of iffet. Hı. Yürü yürü. Buyurun. Ee, merhabalar. Ee, e, ben Fırat Bey ile görüşecektim. Randevunuz var mıydı? Randevu? Randevumuz yok. Ama Nazlı derseniz beni tanır. Fırat Bey şu anda bir görüşmede. Bitsin haber veririm. Buyurun bekleyin. Hı, peki. Nazlı adında bir bayan geldi. Sizinle görüşmek istiyor. Nazlı mı? Burada mı? Az önce lavaboya gitti. Dönünce içeri alayım mı? Hı. Hayır. Toplantının uzun süreceğini... ...ne zaman biteceğini de bilmediğini söyle. Peki. Niye konuşmuyorsun kızla? Bulmak için aramadık, delik bırakmadık. Aşk meşk bunların hepsi benim için bitti artık. Dünyada en sevdiğimi. Anamı öldürdüler Mestan. Peşlerine düşmezsen, hesabını sormazsam... ...öleyim daha iyi. O zaman biz Mestan'la Barın'a gidelim başkan. Orada bir adamım vardı eskiden. Hala çalışıyorsa Cemil döndüğünde haber uçmuş. heyecanlandım. Aa, Fırat Bey'in toplantısı uzayacak. Bugün sizinle görüşemez. İsterseniz yarına randevu verebilirim. Siz Nazlı Hanım geldi derseniz o görüşecektir Eminim ben? Evet tamam hadi gidelim. Hayır hiçbir yere gitmiyoruz yani nasıl olsa bitecek o toplantı değil mi ama? İş bir sekreterin sizin aşkınız zamanı olmasına izin vermeyeceğim Nazlı. Nazlı Hanım değil mi? Evet. Fırat Bey işlerinin çok olduğunu, size ayıracak vakti olmadığını iletmemi istedi. Aa ne diyorsun sen be? hı. hı. Niye öyle dedim Beçe Erkesoğlu yazık kıza? Birinin Fırat'ın yerine günah keçisi olması gerekiyordu Memestan. Nazlı kızım bir dur bir dinle. Kız dursana. Gurur yapmanın sırası mı? Ya adam koskoca iş adamı işi varmış işte. Ne var yani? Yarın randevu alıp gelsen ölür müsün? E, İffet ne randevusu? Ne randevusu kızım ya? Adam resmen beni görmek istemedi. Yoksa beş dakika kızını ayıramaz mıydı? Ya resmen umrunda değilim kızım. Ben de burada kendi kendime gelin güvey olmuşum işte ya. <laughs> Benimle de tek bir gece eğlendi. Ondan sonra da unutup gitti. Ben ne diye bekliyorsam zaten. Tamam ve tamam. İstemiyorsa istemiyor. Kendi kaybeder. Sen bu güzellikle elini sallasın ellisi. Bin tane bulursun bunun gibi bin tane. Tamam. Ben onu çok seviyorum Efe. Ben onu her şeyden, herkesten çok seviyorum. <laughs> tamam. Tamam, tamam. tamam. <laughs> Ağlama küçüğüm. Neymez benim için yüreğini kanatmaya. Ben ikimiz için de kanarım. Sen sakın ağlama.